Yok bundan sonra size sigara filan. Uçuyor yıldızlara müptezel bayan. Harmanım, baba nerede çarşafım? Gördüğüm bu pakette.
Sana bugüne kadar bir
Adaletin sazı var mı aşk? Bitti iş, kumara kaldı, kumara kaldı, kumara kaldı. Görünürden öte yol var mı? Umudum olsa çabalardım.
Aferin lan benim oğluma. Haydi babam. Haydi babasının oğlu be. Aferin oğluma benim. Aferin babama.
Aslan kükrediği zaman kaplan bile susar.
Dirilir, dirilir, dirilir gelirler. Huzurum mahşerde.